Hücreler birçok işi yapabilmek için enerji elde etmek zorundadır. Enerji ekosisteme güneş enerjisi halinde girer ve fotosentez olayı ile organik moleküllerdeki kimyasal bağ enerjisine dönüşür. Buna göre 1, 2, 3, 4 yargılarından hangileri doğrudur? Mitokondri organik moleküllerdeki kimyasal bağ enerjisini ATP enerjisine dönüştürür. Evet, bu doğrudur. K, L ve M inorganik moleküllerdir. Bunlar mitokondriden çıktıklarına göre demek ki karbondioksit ve su gibi inorganik moleküllerdir. K, L ancak N mitokondriye girdiği için burada emin olamayız. Evet, bundan net bir şekilde emin olamayız. Ancak havadan gelen N'nin oksijen olduğunu düşünürsek, evet, o zaman bunun inorganik olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. K ve L moleküllerin yapısındaki tüm atomlar M'nin yapısına katılır demiş. M'nin yapısına katılır mı? Hepsi katılmayabilir. Çünkü suyun yapısındaki oksijen nereye gidiyor? Havaya verilecek. Güneş enerjisi kloroplast ve mitokondri yardımıyla ATP'ye dönüşür demiş. Mitokondri yardımıyla ATP'ye dönüşmez. Bu da yanlıştır. Evet, 4'ün olduğu seçenekleri zaten şöyle bir atı verdiğimiz zaman geriye A seçeneği kalır. Metabolik olaylar için gerekli ATP hücresel solunum ile üretilir. İnsanlarda oksijenli solunum ve laktik asit fermentasyonu gerçekleşir. Laktik asit fermentasyonu yorucu bir egzersiz yapıldığında çizgili kaslarda ve olgun al yuvar hücrelerinde gerçekleşir. Buna göre verilen tepkimelerde numaralı olaylar ile ilgili, yani 1, 2, 3, 4, 5 olayları ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi bir nolu yargıya bakalım. 2 numaralı olay oksijen varlığında gerçekleşir demiş. 2 nolu olay mitokondride devam eden oksidatif kısım, yani Krebs döngüsü falan. Evet, bu oksijen varlığında devam eder. 4 numaralı olay yükseltgenmedir demiş. 4 nolu olaya baktığımız zaman ne yapmış? Üzerindeki hidrojenleri atmış, çıplak hale gelmiş. O zaman bu hafifleme, yükseltgenmedir. 5 numaralı olayda hücredeki laktik asit kana doğru geçer demiş. Yani laktik asit fermentasyonla üretilmiş, tabii ki kana doğru geçecek. Oradan da karaciğere taşınacaktır.
Evet, 4'e bakalım. 4'te ne demiş? 3 numaralı olayda piruvat yükseltgenir demiş. 3 nolu olaya şöyle bir bakalım. 3 nolu olayda piruvat yükseltgenir mi? Laktik asite dönüşürken indirgenir. Öyle bir şey yok. 1 numaralı olay tüm canlılarda sitoplazmada gerçekleşir demiş. Yani glikoliz evresi tüm canlılarda sitoplazmada gerçekleşir. Buna göre de cevap 1, 2, 3 ve 5. Yani C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Bir öğrenci ışık şiddetinin fotosentez hızına etkisiyle ilgili bir deney düzeneği hazırlıyor. Su bitkisi bulunan beher kabın üzerine içinde hava bulunmayan cam tüp ters olarak yerleştirilir. Öğrenci beher kabına ışık kaynağına önce 6 santimetre uzaklığa koyup çıkan kabarcıkları sayıyor. Bir süre sonra 8 santimetre uzaklığa, sonra 10 santimetre uzaklığa ışık kaynağını koyup kabarcıkları sayıp aşağıdaki tabloya not ediyor. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Cam tüpün üzerinde biriken gaz oksijendir. Şimdi bunun bilgilerimiz doğrultusunda böyle olmasını bekliyoruz. Niye? Çünkü fotosentezde oksijen gazı çıkar dediğimiz için ya da öyle olduğu için. 6 santimetre uzaklıktayken çıkan gaz kabarcığı 10 santimetreye göre daha fazladır. Kesinlikle ışık şiddeti fazla olduğundan dolayı 6 santimetredeki çıkan oksijen gazı miktarı daha fazla olması gerekiyor. Cam tüp çıkarılır ve yanmakta olan bir kibrit yaklaşırsa kibrit alev parlaklığı azalır demiş, artması gerekiyor. Üçüncü öncülümüz yanlış olur ve 1 ve 2'nin olduğu B seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Bir öğrenci fotosentez ile ilgili aşağıdaki deney düzeneklerini hazırlıyor. Birinci deney, cam fanus içerisine yanmakta olan bir mum koyuyor ve bir süre sonra mumun söndüğünü gözlemliyor. İkinci deney, cam fanus içerisine yanmakta olan bir mum ve canlı bir fare koyuyor. Bir süre sonra mumun söndüğünü ve farenin öldüğünü gözlemliyor. Üçüncü deney, cam fanus içerisine yanmakta olan bir mum, canlı bir fare ve yeşil bir bitki koyuyor. Bir süre sonra mumun yanmaya devam ettiğini, farenin canlı kaldığını gözlemliyor. Bu deneyler ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz?
Birinci deneyde öğrenci mum ile birlikte yeşil bitki koysaydı mum yanmaya devam ederdi. Evet, bu yorum yapılabilir. İkinci deneyde mum çıkarılıp yerine bitki konulursa fare yaşamaya devam eder demiş. Evet, bu da doğru, bu da yapılabilir. Üçüncü deneyde mumun sönmeme ve farenin canlı kalmasının nedeni bitkinin fotosentezle ürettiği oksijen miktarının yeterli olmasıdır. Evet, bu da yapılabilir. Üçüncü deneyde deney kabından fare çıkarılırsa yanan mumun alev parlaklığı artar demiş. Şimdi fare çıkartıldığı zaman yani o kullanılan oksijen miktarı tamamen muma doğru gideceğinden alevin parlaklığının artması beklenir. İkinci deneyde farenin ölmesinin nedeni mumun sönmesidir. Hayır, oksijensiz kalmasıdır. Bu yanlış. Cevap E seçeneği olur.